Merhaba, bugün sizlere ozonla ilgili bilgi vermek istiyorum. Ozon tedavisi son yılların en popüler tedavilerinden biri olmaya başladı. Gittikçe de popülerleşiyor. Bununla ilgili pek çok reklamlarla, videolarla eminim ki karşılaşmışsınızdır. Ozon tedavisinde neler yapıyoruz? Ozon tedavisinin pek çok uygulanma yöntemi var. Bu yöntemlerden özellikle majör otohemoterapi dediğimiz hastadan kan alınarak kanın ozon gazı ile muamele edilmesiyle beraber aynı kanın geri verilmesi yöntemi temel tedavi yöntemi olarak kullandığımız tedavi yöntemi aslında. Ozondaki amaç hastadaki iyileşme potansiyelini açığa çıkarmak, vücudun kendi kendine iyileştirmesini desteklemek ve bu amaçla yapılan bir tedavi pek çok hastalıkta uygulanıyor. Uygulanmadığı çok nadir durumlar var. Özellikle bazı enzim eksikliklerinde ozon gazı tedavisini uygulamıyoruz. Bunun dışında bir takım kan sulandırıcı kullanan hastalarımızda, ileri derecede kalp yetmezliği olanlarda daha dikkatli uygulama yapmak veya bazen yapmamak gerekiyor. Kan hücresi hastalıklarında uygulanmıyor. Tedavideki asıl amacımız dediğim gibi aslında hastanın kendi vücudunu iyileştirme kapasitesini ortaya çıkarmak. Herkesin hastalıkları, bünyesi farklı olduğu için dozunu da hastaya göre ayarlıyoruz. Yani kişiye verilecek dozu aslında aldığımız cevaba göre ayarlıyoruz. Herkese aynı doz verilmiyor. O yüzden de hastalarımızın doktoruyla iyi iletişim kurması, tüm hastalıklarına hakim olması ve buna göre tedavisinin planlanması gerekiyor. Son yıllarda dediğim gibi çok popüler olan bir tedavi, özellikle ağrı tedavisinde, fibromiyaljide, romatoid artritte yapılan çalışmalar artmakta. Lenfödemde özellikle ödemlerin çözülmesinde, enfeksiyonlarda, hepatitlerde, yani sarılık hastalarında çok popüler ve iyi sonuç alınan tedavilerden ozon tedavisi. Ben fizik tedavi rehabilitasyon uzmanı olduğum için tabii ki benim alanım daha çok ağrılarla olduğundan dolayı ağrılı durumlarda uyguluyorum. Özellikle fibromiyaljide gerçekten çok etkili sonuçlar alıyoruz. Ancak hiç önemli bir şey unutmamamız lazım. Hiçbir tedavi tek başına %100 etkin değildir. Bütün tedavilerin bir bütün olarak uygulanması gerekir. Yani ben size ozon tedavisi verdim ve bütün problem ortadan kalktı diyemem. Neden? Çünkü vücudumuzu tek bir şeyle desteklemek değil, ihtiyacı olan tüm şeylerin beraber düzeltilmesi gerekiyor. O yüzden biz ozonu bir basamak olarak kullanıyoruz, bir aracı olarak kullanıyoruz ama bunun yanında tabii ki sizin diğer hastalıklarınıza göre de ihtiyacınız olan diğer tedavileri ekliyoruz mutlaka. Yani ozon aldım, evet hiçbir şeyim kalmadı demek değil. Bu sizin tedaviye attığınız bir adım, sizi destekliyor ve diğer tedavi yöntemlerini de, diğer tamamlayıcı tıp yöntemleri olsun, konvansiyonel tıp dediğimiz klasik tedavi yöntemleri olsun, hepsini bir bütün olarak değerlendirip tedavinizi ona göre planlıyoruz. Tedavide ozon tedavisini yaparken seans olarak yapıyoruz. Hastanın durumuna göre haftada 2 ya da 3 seansa başlayıp en az 10 ila 20 seanslık paketler halinde uyguluyoruz.
Daha sonra da tekrar hastanın şikayetlerine göre devam dozlarımızı ayarlıyoruz. Yani tedavi ettim, bir süre rahatladınız ama siz kendinize ne kadar iyi bakarsanız o kadar uzun süre rahatlıyorsunuz tabii ki. Sonuçta bir tedavi uyguladığımızda vücudu ne kadar iyi tamir ettiğimiz önemli ama onun devamında sizin de vücudunuzu ne kadar iyi desteklediğiniz önemli tedavinin uzun süreli gitmesi için. Ne kadar iyi desteklerseniz bu egzersizinizle olur, yeme içme düzeninizle, uyku kalitenizle, beslenme şeklinizle, işte kötü alışkanlıklarınızı bırakmanızla, stres düzeyinizi kontrol altına almanızla, özellikle fibromiyaljide bunlar çok çok önemli. Ama bunun dışındaki tüm romatizmal hastalıklarda, ağrılarda da çok önemli. Siz kendinize ne kadar iyi bakarsanız ki zaten sizin bilinçlenmeniz ve vücudunuza iyi bakmayı öğrenmeniz de bizim tedavi yöntemimizin bir parçası. Korunma her şeyden önce gelir. Bu tedavinin devamlılığının, etkisinin devamlılığının olmasında çok çok önemli. Ozon tedavisini yaparken hastalarımızın pek çoğunda damar yoluyla yapıyoruz. Damar yolu bulamazsak şayet, yani çok ince damarı olan hastalarımızda rektal yol dediğimiz makattan ozon gazı uygulaması majör otohemoterapinin bir farklı versiyon olarak uygulanmakta. Onun kadar etkili ama tabii ki ilk tercihimiz damardan vermek. Ama her hastamıza damardan veremiyoruz. Neden? Çünkü damar yolları çok ince olabiliyor, kolay patlayabiliyor. İleri yaşta damar yolu bulmak zor olabiliyor veya çeşitli enfeksiyonlardan dolayı vücuttaki sıvı azlığından dolayı da damar yolu bulmak zor olabiliyor. O zaman hastalarımızda rektal yol dediğimiz makattan ozon uygulaması yapıyoruz. Bunun dışında özellikle eklem şişliği olan hastalarımızda eklem içi enjeksiyonlarımız var. Romatoid artritte şiş eklemle gelen hastalarımızla, bursit dediğimiz dirsek ekleminin çevresinde, diz ekleminin çevresinde şişlikleri olduğunda, lokal ağrı olan bölgelerde, kas içindeki tetik noktalarda o kasın içine, ağrılı bölgeye, eklemin içine ozon uygulamaları yapıyoruz. Bunun dışında uygulandığı pek çok yöntem de var tabii. Bunlar benim uzmanlık alanım dışında kalmakla beraber diğer branşlarda özellikle kulak, burun, boğazda olsun, gözde olsun, diğer organların hastalıklarında da kullanılmakta ozon tedavisi. Bu konuda ilgili uzmanlığın tedavi uygulamasını daha doğru buluyorum. Ben daha çok kendi alanımla ilgili olan hastalıklarda bu tedaviyle iç içeyim.